Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber ttec Kidi Pro akıllı çocuk saatini detaylıca inceleyeceğiz. Bu cihazda aslında aradığınız bütün özellikler bulunuyor. Görüntülü konuşma, sesli konuşma, SMS gönderme, AMOLED ekran ve aynı zamanda AI desteği bile var. Hepsini detaylıca inceleyeceğiz. Gelin şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle ürünü satın almak isteyenler için aşağıya bir link bırakıyorum. Bu bir affiliate linktir. Ürünü almak isteyenler ürünü oradan güvenle satın alabilir. Şimdi tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Dışarıdan baktığınız zaman aslında standart bir akıllı saat gibi durduğunu söyleyebiliriz. Kalınlık olarak 13 mm ve ağırlık olarak ise 44 gram gibi bir ağırlığı bulunuyor. Kasa malzemesi ABS plastik ve metal karışımı, yani LDS diye geçiyor bu da. Kayışı ise cilt dostu bir silikon. Yani hem dayanıklı hem de günlük kullanımda konforlu. Kayış uzunluğu ise 24.8 santim. Yani kolayca ayarlanabiliyor. Yine bu kayışları da çıkarıp farklı kayışlarda takabiliyorsunuz. Aynı zamanda Kidi Pro 3 farklı renkle beraber geliyor. Benim şu anda elimde görmüş olduğunuz rengi siyah, ancak siz bunu isterseniz mavi ve pembe rengi olmak üzere 3 farklı renkte de tercih edebiliyorsunuz. Tuşlar kısmına geldiğimiz zaman ise akıllı saatlerde görmeye aşina olduğumuz bir tekerlek tuşu var. Alt tarafta da bir tane tuşumuz var.
Bu SOS tuşu bir acil durumda bu tuşa basıldığı zaman otomatik olarak belirlenmiş kişiyi arıyor.
Ve sol tarafına geldiğiniz zaman ise sim kart giriş bölümümüz var. Arka tarafına geldiğiniz zaman burada bir tane şarj portumuz var. 4 pinli kutu içerisinden çıkan şarj aletiyle cihazı buradan şarj edebiliyorsunuz. Ekrana geldiğimiz zaman ise hemen üst tarafında bir tane kamera var. 5 megapiksellik bir kamera olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hem fotoğraf çekebiliyorsunuz hem de aynı zamanda görüntülü konuşma da yapılabiliyor. Zaten birazdan bunları deneyimleyeceğiz. Ve aynı zamanda cihaz IP68 sertifikasına sahip, yani toza ve aynı zamanda kötü hava koşullarına, yağmura, çamura vesaire dayanık. Yani çocuğunuzun koluna bunu taktıktan sonra işte kötü havaymış, başına bir şey gelmiş, kırılmış vesaire gibi durumlar pek mümkün değil. O yüzden sağlam bir cihaz yaptıklarını söyleyebiliriz. Ekran kısmına geldiğimiz zaman ise cihazın üzerinde 1.78 inçlik AMOLED bir ekran var. Yani renk kalitesi olsun, keskinlik olsun gerçekten başarılı. Bunun altını çizebiliriz. Yüksek çözünürlük var. 368'e 488 piksel gibi bir çözünürlüğü bizlere sağlıyor. AMOLED'i biliyorsunuz zaten, siyahlar gerçek siyah olduğu için böyle arayüzler, çizgi film karakterleri falan çok parlak. Yani böyle <laughs> ekrandan çıkacakmış gibi. O bakımdan başarılı olduğunu söylemek istiyorum ekranında. Gayet başarılı bir dokunmatik hassasiyeti var. Ben hani kullanırken herhangi bir sıkıntı yaşamadım ya da böyle ekranın yenileme hızında vesaire hani sizi yoracak ya da böyle hani çocuk saatleri böyle biraz daha hani takılır vesaire, hani daha uygun fiyatlı olsun diye böyle şeyler yapıyorlar genelde ama burada ttec bu tarz şeylerden kesinlikle kaçınmamış. Gerçekten güzel, keyifli bir ekran yapmış. Bunun altını çizelim. Kullanım kısmına geldiğimiz zaman gerçekten kolay, klasik bir akıllı saat kullanımı olduğunu söyleyebiliriz. Çocuklar için özel bir arayüzüyle beraber geliyor. Burada çeşitli animasyonlar var. Ekrana basılı tuttuğumuz zaman farklı kadranlar arasında da geçişler sağlanabiliyor. Burada bir hayli fazla kadran seçeneği bizlere sunulmuş ve aynı zamanda ekranı sola doğru çektiğiniz zaman ise hava durumunu bizlere gösteriyor. Ekranı yukarıdan aşağı çektiğiniz zaman ise burada bir menü karşımıza çıkıyor. Menülere geldiğimiz zaman ise sağ tarafa kaydırdığınız zaman otomatik olarak menüleri görebiliyorsunuz. Telefon, SMS, kamera, AI, sihirli kamera, galeri, mesajlar, QR kod, Sesli arama, adım sayar, günlük kaç adım attığını buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda galerimiz var. Galeri kısmına geldiğiniz zaman burada çekmiş olduğunuz fotoğrafları görülebiliyor. Kronometremiz var, hesap makinemiz var, zaman çizelgesi var. Burada telefon üzerinden bir takvim ayarladığınız zaman burada zaman çizelgesini de ayarlayabiliyorsunuz. Tema kısmına tıkladığımız zaman ise alt taraftaki yazılar gidiyor ve ikonlar biraz daha renkli hale geliyor. Ve aynı zamanda oyunlar da var. Böyle matematik öğreticisi, yılan arayıcısı ya da Num Journey gibi oyunlar bizlere sunmuş. Çocukların aslında rahat bir şekilde kullanıp sevebileceği bir cihaz olduğunu söyleyebilirim bununla ilgili olarak. TTEC'in bu Kidi ailesine baktığınız zaman aslında 3 farklı segmentte akıllı saati bulunuyor çocuklar için. Bu Pro versiyonda bir de yapay zeka özelliği var arkadaşlar. Yapay zeka sadece Pro modelinde var. Bunun altını çizelim. Burada size bu yapay zekadan bahsetmek istiyorum. İlk olarak saati açıyorsunuz ve Neo AI diye bir uygulama bölümü var. Oraya geldiğiniz zaman ilk olarak Neo var. Resim çizme var, çalışma yardımcısı var ve aşağı doğru indiğiniz zaman İngilizce sözlük, yüz binlerce neden, çocuk ansiklopedisi, hikaye anlatıcısı, tarih asistanı, burç asistanı gibi bir sürü farklı detay var. Şimdi isterseniz bir resim çiz diyelim ve resim çiz kısmına geldiğimiz zaman burada zaten otomatik olarak karşımıza bir mikrofon işareti çıkıyor. Bu mikrofon işaretine geldiğimiz zaman ise mesela ben burada güneşli bir günde bir ev gibi bir şey söyledim. Burada karşıma hemen güzel bir ev ve güneşli bir gün çıkardı. Yani bu gerçekten güzel ve verimli çalışıyor. Hemen sonrasında bir güzel bir spor otomobil dedim ve karşımıza burada da hemen bir tane Porsche fotoğrafı geldi. Bunların dışında aynı zamanda çalışma yardımcısı kısmında da onu da merak ettim. Orada da bir şey denedim. Burada zaten halihazırda böyle bazı önceden sorulmuş sorular var. Onlara tıkladım. Mesela 3 kedi 3 günde 3 balık yer, 9 kedi 9 günde kaç balık yer gibi bir soru var. Onu da kendi otomatik olarak burada yanıtladı. İngilizce sözlük kısmı var. Burada mesela astronot diyoruz. Hemen pıt diye aşağıda astronot çıkıyor. Bu gerçekten güzel olmuş. Çocukların bu saatle sürekli haşır neşir ve AI ile bir şeyler hani kendisini geliştirmesi için de başarılı olduğunu söylüyorum ve beklentimin üzerinde iyi bir performansı olduğunu söyleyebilirim. Çok net bir şekilde, çünkü genellikle hani bu tarz saatlerde ya da farklı şeylerde herkes şu anda AI var, bu benim saatimde AI var vesaire var falan diyor ama bazılarındakiler böyle sadece koymak için koyuyor. Ancak ttec Kidi Pro'nun içerisindeki AI gerçekten başarılı ve efektif bir şekilde çalışıyor. Arama kısmına geldiğimiz zaman ise burada daha önceden sizin telefon üzerinden oluşturmuş olduğunuz bir takım numaralar buraya otomatik olarak kaydediliyor. Ancak yine de çocuğunuz burada isterse buradaki numara çevirme kısmına gelip kendi de manuel olarak bir yeri arayabiliyor. İsterseniz siz bunu deaktif edebiliyorsunuz. Yani buradaki numaratörü kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bakımdan güzel olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bir de SMS gönderimi ve aynı zamanda sesli mesaj gönderimi var. Sesli mesaj gönderimi dediğim şey de şu aslında. Çocuğunuz saat üzerinden bir şey söylediği zaman gönderiyi yine ttec Kidi Pro uygulaması üzerinden dinleyebiliyorsunuz. Yani size WhatsApp'tan ya da SMS olarak gelmiyor. Bunun altını çizeyim. Yani tamamıyla kendi kapalı ekosistemi üzerinde çalışıyor cihaz. İsterseniz SMS mesaj bölümü de var burada. Gelen SMS'leri çocuğunuz okuyabiliyor ancak dışarıya bir SMS gönderemiyor. Bunun da altını çizelim. Şimdi ise gelelim GPS ve konum takibi kısmına. Bu konu gerçekten kritik çünkü bu tarz bir saat alıyorsanız çocuğunuza aslında genel olarak hem çocuğunuza ulaşmak ve nerede olduğunu takip etmek amaçlı alıyorsunuz. Bu cihaz hem GPS üzerinden hem AGPS hem LBS hem de aynı zamanda Wi-Fi üzerinden konum tespiti yapabiliyor. Böylelikle anlık ve doğru bir şekilde konum tespiti burada bizlere sunulmuş. Burada konum tespitini yapabilmek için TTEC'in Kidi ismindeki uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Birazdan arayüzünden zaten size detaylıca bahsedeceğim. Ve cihazın üzerinde bir güvenli bölge de oluşturabiliyorsunuz. Çocuğunuz belirli bir bölgenin, yani o sizin belirlediğiniz bölgenin içerisinde değilse ve oradan çıktıysa telefonunuza otomatik olarak bir bildirim geliyor ve böylelikle direkt olarak <laughs> müdahale edebiliyorsunuz. Ve güzel detaylardan bir diğeri ise acil buton tuşu da bulunuyor. Böylelikle çocuğunuz bir acil durumda Allah korusun hemen buradaki tuşa basarak hemen hızlı bir şekilde arama gerçekleştirebiliyor. Şimdi isterseniz gelin bir uygulamasından bahsedeyim sizlere. Uygulamayı açtığımız zaman sohbet var, konum var, bildirimler ve daha fazla var. İlk olarak sohbet bölümüne geldiğimiz zaman görüntülü arama diye bir tuş var. Buna bastığınız zaman saatinizi otomatik olarak arayabiliyorsunuz. Sesli arama var. Sesli arama zaten adından anlaşılacağı üzere sesli bir arama. Alt tarafa geldiğimiz zaman bir saat ses yazıyor. Burada ise ben saat üzerinden bir ses kaydı attım buraya ve bu da otomatik olarak buraya düşüyor. Bu saatle yapmış olduğunuz tüm görüşmeler telefonunuzun arama menüsüne değil, telefonun içerisindeki uygulamaya düştüğünü hatırlatmak istiyorum. Ve alt tarafta ise gördüğünüz gibi yine bir arama tuşu var ve böylelikle buraya da farklı farklı şeyler atanabiliyor. Sağ yukarı tıkladığımız zaman burada da yine bildirimler bizlere sunulmuş. Konum kısmına geldiğimiz zaman burada saatin pilinin ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Şu anda saatin nerede olduğunu görebiliyoruz ve burada sol tarafta uydu diyor mesela. Uydu görüntüsüne çevirebiliyorsunuz. İzleme bölümüne geldiğiniz zaman günlük olarak nasıl bir rota izlenmiş onu burada takip edebiliyorsunuz ve alt tarafta ise direkt çocuğu bul, konumlandırma yöntemi açıklaması ve konum modu olmak üzere 3 farklı mod bulunuyor. Bunlardan bir tanesi 9 dakikada bir konumu belirliyor. Diğeri 1 saatte bir belirliyor ve bir de güç tasarruf modu var. Bu da manuel. Siz istediğiniz zaman manuel olarak buraya gelip şöyle konum güncelle diyorsunuz ve otomatik olarak konum güncellenmiş oluyor. Bildirimler kısmına geldiğimiz zaman ise burada bir bildirim yok şu anda. O yüzden burası boş. Daha fazla menüsüne geldiğimiz zaman ise burada bir sürü farklı ayar var. Ders programı ekleyebiliyorsunuz. SMS'leri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sınıf modunu, çocuğunuzun sınıf dersleri belli. Hangi gün hangi saat nerede olduğu belli. Buradan ders saatlerini açıyorsunuz ve o saatler arasında saat aktif olmuyor. Bilinmeyen aramaları reddetme özelliği var. Bu da önemli çünkü sonuç olarak bu saatin içerisinde bir sim kart takıyorsunuz ve çocuğunuzun numarayı bilenler dışarıdan arayabilir ve görüşebilir. Böylelikle bilinmeyen aramaları reddetme özelliği de bizlere sunulmuş. Uyku planı var. Uyanma ve uyku saatlerini buraya ekleyebiliyorsunuz. Pil tasarruf modunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Demin bahsetmiş olduğum güvenli alan oluşturma bölümü var. Böylelikle belirlediğiniz alanın dışına çıktığı zaman saat otomatik olarak size bir bildirim gönderiyor. Arama kayıtlarına ulaşabiliyorsunuz buradan. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman ise görüldüğü üzere burada bir takım farklı ayarlar var. İşte uzaktan saati kapatabiliyorsunuz, yeniden başlatabiliyorsunuz. Yani tüm kontrol aslında burada sizlere bırakılmış. Alt tarafa geldiğiniz zaman kayıp saat yönetimi var. Böylelikle saati buradan kapatabiliyorsunuz yine.
Alarmlar bölümü var. Saate bir alarm atanabiliyor. Saati bul, uygulama ayarları ve cihaz ekle gibi bir takım farklı ayarlar uygulama üzerinden bizlere sunulmuş arkadaşlar. Şimdi buradaki kısmı bu kadar anlattık. İsterseniz gelin bir görüntülü konuşma yapalım. Görüntülü konuşmadaki görüntü ve ses kalitesini beraber deneyimleyelim.
Evet, şu anda TTEC'in saatiyle beraber bir görüntülü konuşma gerçekleştiriyorum. Bu görüntülü konuşmada sessiz ve kapalı bir ortamda işte sesim karşı tarafa aynen bu kalitede ve görüntüm de bu kalitede gidiyor. Şöyle isterseniz güneşi de yani çok biraz bulutlu bir hava gerçi ama yine de bulutlu bir havada burada yüzünün detaylarını vesaire böyle alıyor. Nispeten güneşi terse aldığımız zaman ise yani tabii karanlık ortamlarda gayet normal bir performansı var gibi gözüküyor. Ben de burada bu arada bu ekranı buraya koyarım. Karşı tarafın yüzünü net bir şekilde görebiliyorum. Yani şu anda gerçi kamerayı görüyorum. Kamera ve mikrofon sesi ve görüntüyü kaydettiği için şu anda onlara karşı konuşuyorum ama siz de artık konuşma yaptığınız zaman çocuğunuzu ya da ebeveyninizi görürken işte bu şekilde, siz de çocuğunuzu aynı bu şekilde göreceksiniz.
Pil performansı kısmına geldiğimiz zaman ise bu cihazın içerisinde 700 miliamperlik bir pil var arkadaşlar. Günlük kullanımda, yani aktif bir şekilde kullanırsanız GPS vesaire falan neredeyse böyle 2 günlük bir pil performansı var. Yani 2 günde bir cihazı şarja takmanız gerekiyor. Bunun altını çiziyorum. Yani tabii ki burada pili daha uzun ve daha verimli kullanmak isterseniz eğer GPS yenileme zamanlamasını biraz daha geç kullanabilirsiniz ya da manuele de bırakabilirsiniz. Burada tamamıyla sizin nasıl bir kullanım alışkanlığınız var, buna göre pil performansını yönetebilirsiniz. Ve aynı zamanda demin de söylediğimiz gibi kutu içerisinden çıkan o beyaz kablo ile beraber arkasına bir USB adaptörle şarj ettiğiniz zaman da cihazımız şarj oluyor. Yaklaşık olarak 2 saat içerisinde de pilimiz sıfırdan 100'e doluyor denilebilir. Evet, genel olarak baktığımız zaman ttec Kidi Pro aslında sizlere aradığınız tüm özellikleri fazlasıyla veren bir saat arkadaşlar. SIM kart üzerinden tüm detaylarla beraber işte görüntülü konuşma, sesli konuşma, SMS vesaire ya da sesli mesaj gönderimi gibi bir sürü farklı artısı var. GPS kısmında da GPS üzerinden takip imkanı da burada bizlere sunulmuş oluyor. Çok da güzel şekilde çalışan bir AI sistemi de bulunuyor. Bu arada demin de bahsetmiştik gerçi ama TTEC'in sadece Kidi Pro değil, bunun dışında daha uygun fiyatlı versiyonlu akıllı saatleri de bulunuyor yine çocuklar için. Eğer ihtiyacınız varsa onlara da bakabilirsiniz. Link aşağıda. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.